Adnan Bey, bugün ekstra bir şıklık var üzerinizde maşallah.
Ekstra.
Çok dikkat çekici detaylar var.
Yani
Doğrudur. Ne var mesela, şey mi?
renkler.
Manşet falan onu mu kastediyorsun yoksa tesbih mi?
O bir kere zaten tespihiniz, manşetiniz.
Tesbih, kol düğmeleri, kemer.
Kemer çok dikkat çekici ama evet.
Yani birçok şey demek istiyorsun. Bakayım.
Maşallah.
Maşallah. Taşları çok gerçekten.
Maşallah.
Vaş.
Yalnız kol düğmeleri de tabii maşallah.
Cıvıl cevleniyor.
Maşallah. Maşallah. Evet.
Yalnız bütün bunlar göz renginizle uyumlu. Bu da evet maşallah.
Evet.
Maşallah.
Ve gerçek taş.
Maşallah evet.
Maşallah.
Gerçek olmayan bir şey yok.
Maşallah.
Yani başka var mı dikkat çekeceğiniz?
Ayakkabılarınız tabii.
Ne var ki ayakkabıda? Ayakkabı normal bir ayakkabı.
Pek normal.
Ne?
<laughs>
Hiçbiri olmadığı gibi bu da normal değil.
Eğer normal olursa bizimkiler de.
Hiçbiri normal değil, bu da normal değil.
<laughs> Maşallah.
Ya bildiğin ayakkabı işte.
Maşallah.
Çok yakışıyor size.
Yani ne varmış ki farklı olarak yani?
Evet. Bir kere pırıl pırıl yani.
Yanıyor.
Canım sizinki de meşin kösele, bu da meşin kösele.
<laughs> Ekranda tam anlaşılmıyor.
Var mı fark?
<laughs> Biraz zor.
Meşin kösele olmayabilir hocam.
Ne?
Çok nadir bir deri maşallah.
Meşin kösele olmayabilir.
Derisi çok.
Daha farklı bir şey olabilir.
Çok nadir bir deri maşallah.
Ha, evet. Mümkün.
Maşallah.
Evet.